Yıl sonu yaklaşırken yaşanan fiyat artışları ve piyasalardaki dalgalanma gözleri bir kez daha asgari ücret pazarlığına çevirdi. İşçi ve işveren kesimleri açıklanacak rakamı merakla bekliyor. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin ise yarın yapılacak toplantıya işaret etti ve ülkede bayram havası yaşanacak dedi.
Müjde bekliyor musunuz yarın?
Evet, bekliyoruz.
Günümüz şartlarına bakarsanız asgari ücretin en azından beş liradan aşağı olmaması gerekir.
Asgari ücretle çalışanlarımız için bir bayram havası yaratacaktır. Bunu şimdiden müjdelemek isterim.
Asgari ücret pazarlığında kritik hafta başlarken dikkat çeken açıklama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'ndan geldi. Vedat Bilgin rakamı telaffuz etmedi ama iddialı konuştu. Açıklandığında bayram havası yaşanacağını söyledi.
Birçok rakam ortalıkta dolaşıyor. Rahat nefes aldıracak bir seviyede tespit edeceğimizi belirtmek isterim.
Asgari ücret pazarlığında işçilerle işverenler arasında uzlaşma sağlanamamıştı geçen hafta. Yarın bakanlıkta yapılacak dördüncü toplantıda son noktanın konması bekleniyor.
Yükselmesini isteriz ama zamlar da çoğaldığı için bir fark elde edilmiyor yani.
Herkesin bir gelir bütçesi gideri var. Bu bütçelerin dengelenmesi şeklinde bir artış olursa daha güzel olur.
Toplumdaki beklenti çarşı pazardaki fiyat artışının asgari ücrete yansıması. Ancak işsizliğin artmasına da yol açmayacak bir rakamın belirlenmesi hedefleniyor.
İşçi arkadaşlar da üzmeyecek şekilde inşallah güzel bir artırım olur. Tabii aynı zamanda bizleri de üzmesin işverenler olarak.
Bakan Bilgin asgari ücretli çalışan sayısı altı milyon olsa da tabloyu aileleriyle birlikte değerlendirmek gerektiğini vurguladı.
Ekonomide bazı dalgalanmaların yaşandığı bir dönemden geçiyoruz. Enflasyonist bir ortamdan geçiyoruz. Bugün asgari ücretin daha yüksek düzeyde açıklanması daha anlamlıdır.